Bugün Entity Framework ile bir telefon rehberi yapalım. SQL Server Management Studio'da database'lerin üzerinde bir new database yapalım. Database'imizin adı telefon rehberi olsun. Evet, isim verdikten sonra OK diyelim. Telefon rehberimiz geldi. Şimdi onu açalım. Tables içinde new table diyelim. Evet. Col name rehber ID olsun. Integer ad nvarchar soyad nvarchar telefon nvarchar. Evet. Şimdi bunu rehber ID'ye primary key özelliğini verelim. Birer birer artışı sağlayalım. Evet. Ve kaydedelim. Adına da rehber table diyelim. OK. Evet. Microsoft Visual Studio'ya geçelim. Create a new project. Form application next. İsim olarak telefon rehberi uygulaması diyelim. Ve create edelim. Evet, karşımıza geldi. Şimdi bir data grid view açalım. Evet. Data grid view'imizi açtık. Şimdi arka planına geçelim koda. Form node bölümünde. Bu arada data bağlantısı yapmamız gerekiyor.
Solution üzerine sağ klikle tıklayıp Add diyelim. New item. Burada sol tarafta data ve ortada da ADO.NET Entity Data Modeli seçelim. Add diyelim. Evet. Entity Data Model Wizard çıktı. Bu bizim için pek çok işlem yapacak. Designer from Database. Bizim bir database'imiz olduğu için buradan başlıyoruz. Data from Database. Database'den başlıyoruz design etmeye. Next diyoruz. Evet. Burada başka bir database object'i var. Bakın orada telefon rehberi. Biz New Connection diyoruz. Burada server'ın adını vermemiz gerekiyor. Evet. Hemen SQL Server Management Studio'ya giriyoruz. Burada hemen bakın yukarıda Connect Object Explorer'a bastığımız zaman ilk bağlantı sayfası geliyor. Burada server name'i kopyalıyoruz. Evet. Server name'i buraya yapıştırıyoruz. Bunu yapıştırdığımız zaman hemen bakın burada. Buradaki database'ler bizim önümüze geliyor. Biz hemen telefon rehberi database'imizi seçiyoruz. Bu biraz evvel yarattığımız database. OK diyoruz. Kendisi telefon rehberi database entities olarak isim verdi. Bunu çok kullanıyor olacağız. Next. Entity Framework 6 versiyonu kullanacak. Next. Evet. Hangi database objelerini modelimize eklemek istiyoruz? Tabii ki tablolar, zaten şu anda bir tek tablolarımız var. Finish diyoruz. Evet. Ve şu anda ekliyor. Birazdan sağ tarafta hepsi çıkacak. Evet. Gördüğünüz gibi pek çok class ekledi. Ve bizim tablomuz da burada. Model 1. Modelimizin içinde tablomuz var. Rehber ID, ad, soyad, telefon. Evet. Bunu kapatabiliriz. Şimdi entity'mizi kullanabilmek için bakın entity yazdığımız zaman hemen çıkıyor zaten. Telefon rehberi database entity'mizi alalım. Burası ne anlatıyor bize? Bizim verdiğimiz isim SQL'de telefon rehberi database'di. Buna entities kelimesini ekleyerek kendisi ayrı bir class'a çevirdi burada. Evet. Bundan bir instance almamız lazım. İsterseniz telefon rehberi entities olarak alalım. Eşittir new enter, boşluk bıraktığınız zaman geliyor zaten. Telefon rehberi database entities.
Evet, constructor parantezlerimizi ekledik. Noktalı virgül ifadenin bittiğini anlatıyor. Şimdi diyoruz ki Data Grid View'in data source'una database'imizin rehber tablosundaki bilgileri to list listeye çevirerek ver. Evet. Bir satırlık bir kodumuz var. Hemen bir başlatalım. Gördüğünüz gibi başlıklar geldi. Şimdi buraya birkaç bilgi girelim. Örneğin Murat Sahar 123. Evet. Nilgün Şahar 325. Evet. İki tane bilgimiz var. Hemen bunları kaydedelim ve kapatalım. Şimdi bu tarafta hemen start verelim. Gördüğünüz gibi orada programı kapattık. Burada hemen database'den güncelledi. Biraz daha da genişletebiliriz. Şimdi burada gördük. Bilgiler geldi. Peki bir bilgi eklemek için ne yapmamız lazım? Bir buton ekleyelim buraya. Buton. Burada formun üzerine fontumuzu değiştirelim. Fontu seçerek 12 yaptık. Böylece font ve üzerindeki her şeyin fontu 12 olmuş oldu. Evet. Text'ine ekle diyelim. Yeni kayıt ekle. Adını değiştirelim. BTN yeni kayıt ekle. Ve çift tıklayalım. Database'imizin rehber tablosuna bir label olsun.
ID olsun. Yanına text box getirelim. Buradan da ID giriş yapılacak. O yüzden text box'a da ID giriş diyelim. Bunu kopyalayalım. Bu sefer bu label'ın adı ad olacak. Text'te daha doğrusu. Ama bu text box'ımızın adı da tb ad olsun. Ad giriş. Bunları kopyalayalım. Label'ımız bu sefer soyad text'ini taşısın. Bu label'ımız da telefon. Bu text box'ımızın adı tb soyad olurken bu text box'ımızın adı da tb telefon olsun. Evet. Şimdi yeni kayıt ekle butonumuza devam edelim. Şimdi database'imize bunu kaydedelim. Bu kaydımızı geçireceğiz. Nasıl yapacağız? Bu arada şunu düzenleyelim. Ad ID'ye girmemize gerek yok. ID otomatik verilecek. Ad, soyad, telefon numarası gireceğiz ve bu işlemler yeni kayıt ekle butonuna basıldığı zaman rehbere kaydedilecek. İlk önce tablomuzun bir kopyasını çıkartalım. Rehber tablosu, rehber tablomuz, rehber tablosu eşittir new rehber tablosu parantezler noktalı virgül. Tablonun örneğini çıkardık. Tablonun içindeki bilgilere atama yapacağız şu anda. Rehber tablosunun ad kolonuna text box'ın adından gelen text box'ın ad giriş bölümünden gelen text'i atayacağız. Tablomuzun soyad bölümüne text box soyad girişten gelen, evet, text'i atayacağız. Telefon bölümüne text box'ımızdan gelen telefon bilgisinin text'ini atayacağız. Tabi bunlar bizim örneğimizin üzerine şu anda kayıtlı. Ana database'deki tabloya kaydetmek için ana database'imiz Telefon rehberi entity nokta bunun içindeki rehber tablosu ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Neyi ekleyeceğiz? Parametre olarak verelim. Rehber tablosu örneğini ekleyeceğiz. Daha sonra artık database'imizde kaydetmemiz lazım. Save changes. Bu işlem de böyle. Biz kaydettikten sonra görmek için listelemeyi de yapmamız lazım. Bir denememizi yapalım. Evet, kayıt ekledik ama şu anda kayıt ekleyip eklemediğimizi bilemiyoruz. O yüzden tekrar bizim listelememiz lazım. O zaman bir tane listele butonu ekleyelim. Şunu alalım, kopyalayalım. Bunun ismini hemen kayıtları listele diyelim. Evet, text'ini değiştirdikten sonra name'ini değiştirelim. Btn kayıtları listele. Aksiyonunu silelim önceki işlemi. Kayıtları listelemesi için daha önce form load'da yaptığımızın aynısını yapacağız. Data Grid View 1'in data source'una ata. Neyi ata? TR database'indeki rehber tablosunu daki bilgileri to list listeye çevirerek ata. Hemen start diyelim. Gördüğünüz gibi bir önceki yaptığımız kayıt şu anda geldi. Hemen bir tane daha kayıt alalım. Şimdi kayıt ekle diyoruz. Kayıt penceresinde bir değişiklik olmuyor. Kayıtları listele diyoruz ve yaptığımız kayıt şu anda geldi. Ben bazı bilgilerde hata görüyorum. Bunları düzeltmek istiyorum. Ne yapmam lazım? O zaman update için bir update butonu eklememiz lazım. Hemen bir tane daha buton kopyalıyoruz. Aksiyonu siliyoruz. Kayıtları güncelle diyelim bu sefer. Tek bir kayıt olduğu için kayıt güncelle diyelim. Adına hemen kayıt güncelle diyelim. Btn kayıt güncelle. İçine girelim. Evet, şimdi ne yapalım? İlk önce bizden güncelleme için istenen şeyi bulalım. Kaydımızı bulalım.
Peki nasıl bulacağız? Bize bir integer olarak gelecek bu. Buna a diyelim. Takma ad ya da geçici isim olarak bunu verelim. Eşit olsun. Buraya atayalım. Niye atayacağız? Text box ID giriş bölümünden bize text olarak, yani string olarak verilen ifadeyi alacağız. Bu ifadeyi ne yapalım? Sol tarafta int aradığımıza göre int'e convert edelim. Convert to int 32. Parantez içine alalım. Böylece burası argüman olsun ve nokta virgül. İfade bitti. Şimdi elimizde değişkenin ID'si A olarak var. A değişkenine atanmış olarak var. O zaman bunu bulalım. Nerede bu? Telefon rehberi entity'sinin rehber tablosunda find, bul bana. Neyi bulacak? A indisine sahip olan kaydı bulacak. Nereye getirecek? Peki. Getireceği yeri tanımlayalım. Ne getireceğini biliyor muyum? Hayır. Integer ya da string bilmiyorum. O zaman var. B diyelim geçici bir isim olarak eşittir böyle olsun. A indisine sahip kaydı rehber tablosunun içinde bulacak ve bana B değişkenine atanmış olarak getirecek. Peki. Ne yapmam lazım? Ben B'nin içindeki ada text box ad girişten verdiğim text bilgisini atamak istiyorum. Değil mi? Güncelleme yapacağım. B'nin soyad bilgisine eşittir text box üzerindeki soyadın textini atayacağım. B'nin telefon bilgisine text box telefon girişinden gelen text'i atayacağım. Sonra ne yapmam lazım? Artık bu kaydı database'e eklemek lazım. O zaman telefon rehberi entity'sinin rehber tablosuna ekle. Neyi ekle? B'yi ekle. B kaydını ekle. Artık rehberi de kaydedeyim, değil mi? Save change. Şimdi o zaman start yapalım. ID'yi otomatik olarak verdiği için girmiyorum. Diyorum ki W R T olsun. Hangi kaydı güncelliyorum ben? Üçüncü kaydı güncelliyorum. Hatta üçüncü kayıt bu sefer daha güzel bir şey olsun. Bilgi bilinçli girelim. Zeynep olsun.
Soyadı Suudi olsun. Telefon numarası 421 olsun. Kaydı güncelle diyorum. Şu anda bir değişiklik gözükmüyor. Kayıtları listeleyelim. Bir hatayla karşılaştık. Şu add olmayacaktı. Bir daha deneyelim. Tamam. 3. Burada Bahtiyar Canlı. Telefon numarası 456. Kaydı güncelle dedik. Kayıtları bir listeleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi güncelleme işlemi de oldu. Şimdi bir de telefon rehberinden silme yapabiliriz. En son bir de silmemizi ekleyelim. Burası kayıt sil olsun. Text'ini değiştirelim. Adını arkadan değiştirelim. Btn kayıt sil. Aksiyonu silelim. Şimdi içine girebiliriz. Kayıt sil. Ne yapacağız arkadaşlar? Gene bu kayda ulaşmamız lazım. Hangi kayıt bize verildiğini bulmak için A diye bir değişkene atayalım. Geçici bir isim veriyoruz ona. Convert to int 32 deyip rakama çevireceğiz. Ne bu rakama çevireceğimiz olan değer? Tabii ki text box ID girişten bize text yani string olarak verilen değer. ID girişten bize bu rakamı verecek kullanıcı. Biz de onu A değişkenine atayacağız. Sonra gidip telefon rehber entity'sinin rehber tablosunda find bulacağız. Neyi bulacağız? A ID'sine sahip kaydı bulacağız. A ID'sine sahip kaydı bulduklarında nereye getirecek servis? Var değişkeniyle tanımladığımız B değişkenini atayacak. Evet. Kayıt şu anda elimizde. Ne yapacağız biz? Telefon rehber entity'sinin rehber tablosundan remove edeceğiz. Neyi remove edeceğiz arkadaşlar? B kaydını remove edeceğiz. Ve kayıt atıldıktan sonra ne yapmak lazım? Tabii ki artık rehberimizi, telefon rehber entity'sini kaydetmemiz lazım. Bu değişiklikleri kaydet diyeceğiz. Hemen deneyelim start'tan. Ali Can, burada bir hata var. 6 numara diyorum ki yanlış arkadaşım. 6'yı sil. Kaydı sil. Herhangi bir değişiklik gözükmüyor. Kaydı bakalım listeleyelim. Evet, listelediğimiz zaman 6. kaydın silindiğini görüyoruz.